Efendim saygılar, sevgiler sunuyorum. Bugünkü programımızda 14 Eylül 1829 tarihinde bağımsızlık kazanan Yunanistan'ı konu edineceğiz. Yunanistan bildiğiniz gibi Ege adalarının batısında Mora Yarımadası ile güneye doğru uzanmış, İşkodra ile batı tarafına doğru uzanmış bir devlet. Ne zaman fethedildi? Nasıl kuruldu? Bağımsızlığı nasıl elde etti? Bugün bu konuları sizlerle paylaşmak istiyorum. Muhterem izleyicilerim, Yunanistan'ın ilk kurulduğu Mora Yarımadası ve onun kuzeyinde bulunan bölgeler ilk önce 1. Murat Han zamanında fethedilmiştir. Tamamı değil elbette. Orhan Bey'in oğlu Murat Han Trakya'ya geçtiğinde Trakya'daki toprakları bir bir genişletip kuzeyde Sofya'ya doğru ve bir kol olarak da güneye doğru Mora Yarımadası'na doğru bazı yerleri 1. Murat Han'ın fethettiğini görüyoruz. Arkasından Yıldırım Bayezid Han'ın gelmesiyle iktidara 10 yıllık süre içinde 1391-1402 yılları arasında takribi 10 yıllık süre içinde 100 yıllık fetih hareketlerinde bulunmuş idi Yıldırım Han. İşte bu meyanda Niğbolu zaferinden sonra batıdaki sınırlar güneye doğru ve Tuna'yı atlayarak kuzeye doğru genişlemiş. Bugünkü Yunanistan'ın bulunduğu toprakların büyük bir kısmı Yıldırım Han zamanında fethedilmiş idi. Arkasından 1402 yılında Osmanlı'nın Timur Lenk'e yenilmesi ile büyük bir fetret dönemi başlamış.
Bu fethedilen toprakların bir kısmı elden çıkmak suretiyle hem doğuda hem batıda hem kuzey ve güneyde Osmanlı büyük gerilemelere sebep olmuş, yıkımlara sebep olmuş. Buna Fetret Devri denilmiş ve bu Fetret Devri de 10 küsür yıl sürmek suretiyle 1. Mehmet Han'ın, Çelebi Mehmet Han'ın Osmanlı tahtına oturması ile Fetret Devri'nin yavaş yavaş sona erdiğini, arkasından gelen 2. Murat Han'ın ise bu fetih hareketlerini Mora Yarımadası'na doğru tekrar yapmak suretiyle Yıldırım Han'dan alınmış olan, Yıldırım Han zamanında alınmış olan sınırları tekrar genişletmeye başladığını görüyoruz. Ama muhterem izleyicilerim, bu civarda bulunan kaleler ve şehirler adeta kartal yuvasını andıran kaleler içine kurulmuş ve kaleler de ulaşılması güç büyük tepelerin üzerine kurulmuş olduğundan çok büyük zahmetler çekiliyordu. İkinci Murat Han döküm sanayini geliştirmek suretiyle bu kartal yuvası kalelerin mukabil tepelerine çıkarak tepeler üzerine kurdurmuş olduğu dökümhanelerde yapmış olduğu toplarla ancak bu kaleleri fethedebiliyordu ki o zaman dünyada bu ilk teknik idi, ilk defa uygulanan bir teknik idi ve harika bir süper silahların icat edildiği, döküldüğü harika bir teknik idi. İşte bu yollarla fethedilmiş idi. Arkasından gelen Sultan Mehmet Han, Fatih Sultan Mehmet Han gerçekten de Mora Yarımadası'nı İstanbul'un fethinden sonra tamamen ele geçirmiş. Bu yarımadayı atlamak suretiyle de bugünkü İtalya'nın Ökçesine asker çıkararak, Otranto'ya asker çıkararak Roma yolunu aşmak suretiyle bugünkü Yunanistan'ın bulunduğu bütün topraklar bütünüyle Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine geçmiş idi ki 1450-1481 yıllar arasında işte bu fetihlerin yapılmış olduğunu görüyoruz. İşte bu olaydan sonra muhterem izleyicilerim, Mora Yarımadası, bugünkü Yunanların bulunduğu topraklar tarihinin gördüğü, tarihinde görecekleri en büyük ve en uzun huzur ve sükun dönemine kavuşmuşlar idi. 400 yıl sürdü. Hem refah dönemi, hem huzur dönemi, hem de adalet içinde yönetilme olarak 400 yıl Osmanlı hakimiyetinde kalmış idi. Ancak 1800'lü yılların başında buradaki Rumların milliyetçilik akımlarını yavaş yavaş kuvvetlendirdiklerini ve yavaş yavaş kıpırdamaya başladıklarını görüyoruz.
Bu süreç 1821 yılında Mora Yarımadası'nın güneyinde bulunan Mani burnunda bulunan bazı Rumların silahlanarak Osmanlı'ya karşı ayaklanmalarıyla bıçak gibi kesilmeye başlandığını görüyoruz. 1821 yılında bu ayaklanmayla uğraşırken Osmanlı, Yeniçeriler içeride ayaklanmak suretiyle efendim devleti taciz etmeleri üzerine 2. Mahmut Han'ın 1826 yılında Yeniçeri Ocağı'nı kaldırması ile Osmanlı askeriyesinde bir zaafın meydana geldiğini, Yeniçeri gibi güçlü bir askeriyenin yerine kurulan yeni ordunun ise boşluğu henüz dolduramamış olmasından istifade ile Rusya'nın Osmanlı'ya savaş açtığını görüyoruz. 1828-1829 yılları arasında içinde Osmanlı Ruslarla savaşırken batıdaki devletler olaya müdahale etmek babından Akdeniz'e donanmalarıyla geldiler. Navarin'de Osmanlı donanmasını yaktıklarında Osmanlı'yı bir sulha mecbur etmiş oluyorlardı. İşte bu mecburiyet tahtında 1829 yılında imzalanmış bulunan Edirne Anlaşması ile Rumlar yani Yunanistan bir krallık halinde Mora Yarımadası'nın küçük bir yerinde Yunanistan Krallığı'nı Osmanlı'ya kabul ettirmiş bulunuyorlardı. İşte bugünkü Yunanistan'ın çekirdeği bu Yunanistan Krallığı'dır. Ancak bu krallık kendi kendini idare edebilecek durumda olmadığından Almanların göndermiş olduğu, yani Almanya'dan ithal ettikleri bir kral ile Alman Otto isimli kral ile idare ediliyorlar idi. Muhterem izleyicilerim, Yunanistan'ın, Yunanlıların, daha doğrusu Rumların bir taktikleri var idi. Bağırıyorlar, çağırıyorlar, feryat ediyorlar. Osmanlı bizi yutuyor, toprak kaybediyor, bağımsızlığımızı kaybedeceğiz diye feryat ettikçe topraklarını genişletiyorlardı. Onlar feryat ediyor ama kendi feryatlarından istifade ederek topraklarını genişletiyorlar idi. Böyle garip bir durumda efendim toprakları kat kat genişlemeye başlamış idi. Mesela bunlardan 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı sırasındaki Osmanlı 93 Harbi diyoruz. Balkanların Ruslar tarafından işgal edilmesi, Rusların ta İstanbul önlerine, Yeşilköy'e kadar geldikleri bu büyük hezimet, Ki bu hezimetin içinde iki tane parlak zaferimiz var. Bunlar doğuda Erzurum taraflarında kazanılmış bulunan Gazi Ahmet Muhtar Paşa'nın kazandığı zaferler ile Gazi Osman Paşa'nın Plevne'de yapmış olduğu direnişler hariç tutulursa Osmanlı büyük bir hezimete uğramış ve Balkanların tamamı Rus işgaline uğramışken bunlardan sonra yapılan anlaşma Teselya ve bugünkü Orta Yunanistan'ın Yunanistan'a verilmesi suretiyle sulha bağlanmış oluyordu. Toprakları bir kat, birden fazla kat artmak suretiyle, genişlemek suretiyle Yunanistan gittikçe genişliyor idi. İttihatçıların iktidara geldiği, Abdülhamit Han'ın devrildiği 1909 yılından sonra Balkanlarda çıkmış bulunan büyük savaş ki bu savaşta Osmanlı'ya karşı Yunanlılar, Bulgarlar, Sırplar ve Karadağlar birleşerek Edirne'yi atlamak suretiyle Çatalca'ya kadar gelmişler. Yeniden Balkanların her tarafını işgal etmişler ve bu işgal sonucu imzalamış bulunan anlaşma ile Selanik, Girit, Midilli ve Sisam adalarının Yunanistan'a bağlanmış olduğunu, sınırlarını yine feryatları neticesinde kat kat arttırmış olduklarını görüyoruz Yunanistan'ın. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına yaklaşıldığında Yunanistan İtilaf Devletleri safında savaşa girecek ve sınırlarını yine genişleterek Trakya'yı içine almak suretiyle Batı Trakya daha sonra kendilerine bu yolla bağlanmış olacaktı. 15 Mayıs 1919 tarihine gelindiğinde Yunanlıların İngilizlerin maşası olarak İzmir'i işgal ettiklerini görüyoruz. 15 Mayıs 1919. Bu aynı zamanda Anadolu'da başlamış bulunan mücadelenin de ilk işgali olarak tarihlere geçmiştir. 15 Mayıs 1919'dan bir gün sonra 16 Mayıs'ta Mustafa Kemal Padişah Sultan Vahidettin Han tarafından Anadolu'ya gönderilecek. Anadolu'da bağımsızlık meşalesi yakılacak. Büyük mücadele devam edecek. Yunanistan bize Sevr Anlaşması'nı kabul ettirmek üzere İngilizler tarafından silahlandırılıp İzmir'in de ilerisine geçmek suretiyle kuzeye, güneye ve doğuya doğru işgalleri sürecek ve 1920'li 21'li yıllarda Bursa, Balıkesir, Eskişehir, Afyon işgal edilecek. Biz 1. ve 2. İnönü zaferleriyle onlara karşı üstünlük sağlayacağız ama arkasından hemen kısa bir süre sonra onlar bizim ordularımızı mağlup ederek Sakarya Irmağı'nın doğusuna kadar bizi sürmüş olacaklardı. İşte bu olaydan sonra 23 Ağustos 1921 tarihinde başlayan Sakarya Meydan Muharebesi 22 gün 22 gece devam ettikten sonra 13 Eylül'de sona erecek ve Yunanlılar Sakarya Irmağı'nın batı taraflarına Eskişehir Afyon hattına kadar çekilmiş bulunacaklardı. Ordumuz ve meclisimiz bir yıllık bir hazırlıktan sonra 26 Ağustos 1921-22'de büyük zaferi kazanmak üzere hücuma kalkacak. Nihai hücuma kalkacak. 30 Ağustos'ta Yunanistan kesin olarak mağlup edilecek. 9 Eylül'de de 1922 tarihini bahsediyorum. 9 Eylül'de de Yunanistan İzmir'den denize dökülmek suretiyle o Anadolu'da başlattıkları İngilizlerin tahrikiyle başlatmış oldukları bu savaştan mağlup olarak efendim geri çekilmiş bulunacaklardı. Mudanya Mütarekesi imzalandı Ekim ayı içinde. Bu mütarekeye göre Yunanistan Anadolu'da bulunan bütün kuvvetlerini boşaltacak, Doğu Trakya'daki kuvvetlerini de boşaltacak, bugünkü sınırlar olan Edirne'nin dışına kadar çekilecek ve bugünkü sınırlar Lozan Anlaşması'yla çizilerek teminat altına alınmış bulunacaktı. Bu Anadolu'daki bizim bağımsızlık mücadelemizin sonunda. Yunanistan her adımda yeni topraklar kazanıyordu ya, işte yeni toprakları da 1946 yılında İkinci Dünya Savaşı sonunda yeni topraklar kazanacaktı. Ama bu sefer kazandığı topraklar Ege adaları olacaktı. Çünkü Türkiye savaşa girmemiş İkinci Dünya Savaşı'na, Yunanistan İkinci Dünya Savaşı'na girmiş ve arkasından İtalyanların elinde bulunan Ege adalarının Yunanistan'a verilmesi suretiyle topraklarını yine bir misline yakın genişletmiş bulunacaklardır. Böylece 1821 yılında başlattıkları ayaklanma ile 1946 yılında kazandıkları nihai Ege adalarıyla Yunanistan başlangıcından 10 misli sınırlarını genişletmek suretiyle bugünkü Yunanistan'ın sınırları çizilmiş bulunacaktı. Muhterem izleyicilerim, Yunanistan bu genişleme politikasını, bu yayılma politikasını terk etmemiş, halen de Kıbrıs'ta yapmış oldukları 1001 olay, 1001 entrika, Tıpkı Girit gibi, tıpkı diğer Ege adalarında olduğu gibi binbir entrikayla bugün elimizde bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin elinde bulunan toprakları da ele geçirip Kıbrıs'ın tamamını Yunanistan'a bağlamak üzere oyun üzerine oyun tezgahlamaktadırlar. Elbette burada lazım gelirdi ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin nasıl kurulduğu, Rumların Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak için ne büyük filmler çevirdiklerini sizlere izah edebileyim. Ama vaktimiz sınırlı olduğu için bu konuya giremiyorum. Sadece efendim geçtiğimiz yıllarda Birleşmiş Milletler'in Annan Planı ile Yunanistan'a nasıl Kıbrıs'ı bağlamak istediklerini, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapmış oldukları oylama neticesi evet çıkması, Rumların bereket ki hep Allah bize düşmanımızla da yardım ediyor, Rumların bu planı kabul etmemeleri, daha fazlasını isteme haklarını elde edebilmek için kabul etmemeleri neticesinde Allah'tan ki bu plan kabul edilmemiş de bugünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti elimizde topraklar olarak mevcut bulunmaktadır. Elbette Türkiye'ye direkt bağlı değildir. Müstakil bir devlettir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Ama bugün basın gösteriyor ki, bugün Birleşmiş Milletler'in tutumu gösteriyor ki, o gün Annan planını kabul etmiş olsaydık, bugün Kıbrıs davamız diye bir dava olmayacak. Çünkü Kıbrıs bağımsızlığı sona erecek ve Yunanistan'a bağlanmış bulunacaktı. Muhterem izleyicilerim, 1946 yılında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kendilerine bağlanan Ege adalarını tahkim etmeye başlamış bulunan Yunanistan ki böyle bir tahkime hakları yoktur. Adım adım Ege'de ileriye doğru gitmekte ve bizim Ege karasularımıza göz dikmek suretiyle Lahey Adalet Divanı'na bu olayı götürüp orada kendi yandaşları bulunan hakimler veya adalet mekanizmasıyla Ege'yi, karasularını, kıta sahanlığını ve hatta Ege bölgemizi toptan istemektedir. Ama bunlara karşı uyanık olmak, efendim, bunlara karşı bunların politikalarını iyi bilen iktidarlar vasıtasıyla bunların oyununa gelmemek üzere uyanık bulunmamız gerektiğini ifade ediyorum. Son günlerde bir haber ulaştı. Bu haber Kardak krizi, biliyorsunuz hayırsız bir ada veyahut da ıssız bir ada iken Kardak'ı işgal etmeye yeltenen, arkasından büyük bir tokat diyen Yunanistan bugün Ege'de yeni ıssız adaları bir bir işgal ettiği, mesela bunlardan Eşek Adası, Bulamaç Adası gibi adaları işgal ettiği, buralara da askeri üsler kurduğu yönünde haberler alınmaktadır. İnşallah bu duyduğumuz haberler doğru değildir. Yanlış haberler almışızdır.
Veya doğru ise bu olayların süratle düzeltilmesi ve Yunanistan'ın şımarık çocukluk rolüne artık bir son verilmesi gerektiği efendim apaşikar ortadadır.